Ümraniye'nin belediye başkanıyım. 710 bin nüfus var, 200 bin küsur hane var. Biz onların hepsine hizmeti eşit getiriyoruz. Yani şu sokak AK Parti sokağı diyebilir misin? Bu sokak CHP sokağı diyebilir misin? Bu sokak MHP sokağı diyebilir misin? Böyle bir şey olabilir mi? O sokakta her türlü fikirden arkadaşımız var, kardeşimiz var.
Olamaz.
Biz kim ihtiyaç sahibi ise kıstasımız o. Bizden şimdi gıda paketi istiyor. Başkan yardımcıma havale ediyorum. Araştırıyorlar, hemen gönderiyorlar. Ben ona soruyor muyum sen necisin, ne?
Evet.
Hiç sormuyorum bile. Sorulur mu böyle bir şey? Nerede oturuyorsun? İstiklal Mahallesi. Nerede oturuyorsun? İşte Dudullu'da. Gönderdikten sonra hiç tanımadığım halde bir sürü insan bana teşekkür yazısı yazıyor. Kimse bu işte siyaset yapmasın. Bu işin siyaseti olmaz. Bu hizmet işi. Hele böyle bir hastalık anında böyle bu işin siyaseti olmaz. Siyaseti yaparlarsa başka türlü yaparız. Onun siyaset dilini biliriz biz. Ama burada böyle şuna yardım ediyor, buna yardım ediyor. Yok hakkımı helal etmem. Evet. Yapıyorsan hakkını helal etmesin. CHP'li arkadaşlar özellikle getirdiler, liste verdiler. Hepsinin listeleri tekerrür olanlar 20-30 tanesi hariç. Diğerlerinin tamamını alın, gönderin, verin dedik. Meclis üyesi arkadaşlarımız gönderdi. Başka partilerden gönderdi. Öyle bir şey olabilir mi? Biz bütün partilerin her yerinin koronavirüsten dolayı dezenfeksiyonunu yapıyoruz. Bütün binaları. Biz İSKİ binasını yapıyoruz. İGDAŞ binasını yapıyoruz. Büyükşehir'e bağlı olmasına rağmen. Niye? Kendi kamu kurumumuz. Burada hizmet veriyor belediyede. Öyle bir ayrımcılık olabilir mi yani? Kimse siyaseti belden aşağı yapmasın. Buradan da bir şey çıkarmasın. Vatandaş hakkını görüyor. Biz şu anda tespit ettiğimiz 18 bin, 20 bin aile var. Daha da varsa bize müracaat etsin. Hiç kimseyi erzaksız bırakmayız. Ama öyle insanlar da çıkıyor. Ben arıyorum. Kuaförlerden aradığım arkadaşlar var. Var mı bir ihtiyacınız? Dükkanınız kapalı. Koli ister misiniz diyorum. Ne demek başkanım diyor ya. Biz size gönderelim, fakir fukaraya verin diyor. Böyle duyarlı esnafımız var. Böyle insanımız var. Bir fırıncı kardeşimiz 1000 tane ekmek ben vereyim diyor. Dağıtın bunu diyor. Böyle güzel bir insan topluluğunun olduğu yerde Allah esirgesin ayrımcılık yapabilir miyiz? Katiyen reddediyorum.